Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, e, Toca Boca'da bu e, yeni gelen şu e, hediyeyi açıyoruz arkadaşlar. Hediye bir açalım. Çok merak ettim. Şimdi girelim oyuna arkadaşlar. Giriliyor, giriliyor, giriliyor. Gir. Tamamdır. Okey. Şimdi arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra nerede? Şimdi yüklensin bu. Bu arada arkadaşlar benim kardeşim konuşuyor Asya diye bir. Dur. Çok merak ettim. Dur karakterimi falan çıkaracağım. Aa, hediyem gidiyor. Dur. Arkadaşlar burada bir tane şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Ya neredeydi o ya, bulamadım. Neredesin? Dur. Buralardaydı. Hatırlıyorum ya, en son şurada. Arkadaşlar iyice bakalım. Neyse ya, karaktere falan ihtiyaç yok. Şimdi burada açalım. <gasps> Arkadaşlar muhteşem bir e, şey geldi. Neydi bunun adı? Cüzdan geldi. Çok beğendim. Muhteşem. Ay, tak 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 tak. Oha, ben bunları görmemiştim arkadaşlar. Bunları hemen alıyorum. Hepsini alalım. Arkadaşlar hepsini hediye aldım. <laughs> Oh my god. Bunu da alıyorum. Alam. Bu yapılmıyormuş arkadaşlar. Dur bir dakika. Bunları almayacağım. Bunları sonra alırım. Ve şunları alacağım. Bıcı bıcı yaparken kullandır, bıcı bıcı yaparken. Şimdi bakalım başka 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 neler varmış. Böyle şeyler var arkadaşlar. Böyle bir oyuncak var. Gül var, çiçek var. Meyve tabağı var. Bakın çok güzel. Yum yum. Meyve yiyeyim. Meyve yerim. Allah dur. Neyse arkadaşlar bu kadar alalım. Ben bu kadar bu kadarını sevdim. Şimdi şu arkadaşımıza verelim. Şimdi arkadaşlar verdik. Hızlıca evimize gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar evimize gidelim. Şimdi evimize gidelim öncelikle.
Gidelim. Açılan hala açılmadı arkadaşlar. Açıldı. Şimdi evimiz hemen burada. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kapı sesleri falan, odama gittim. Ama kardeşim hala beni rahat bırakmıyor. Neyse. Ee, bir girelim oyuna. Allah bir saat geçirmiş. Neyse şimdi arkadaşlar. Bura bizim evimiz. Bakın ben böyle şeyler aldım. Bunları aldım. Ev, ev daha yeni olduğu için daha dolduramadım arkadaşlar. Bunları şey etmeye gittim. Bu arada arkadaşlar şurada niye mal yazıyor? Onu anlayamadım. Malın Türkçesi ne? Mal demek şey demek arkadaşlar. Ee, ne bileyim. Neyse şuraya koyalım bunu. Ve arkadaşlar gelen hediyelerimizi alalım. Şimdi hediyelerimizi alalım. Kapıyı çalalım. Dikkat. Hediye geldi. Hadi güzel. Koşalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gelin buyurun. Heh. Hediyelerimizi alalım. Hadi git. Adamı götürdük. Tamam şimdi arkadaşlar hediyelerimize bakalım. Bu arada benim bir tane daha bilgisayarım vardı. Aa, olsun olsun. İki tane olsun. Çok güzel. Ee, bunları şeye al. Bunları şeye koyacağım. Aa, bunları atıyorum. Bunlar daha havalı. Attık arkadaşlar. Bunlar daha havalı olduğu için bunları koyuyorum. Şimdi buna da bakalım. Aa, en sevdiğim. Çok sevdim arkadaşlar bunu. Bunu nereye koysak? Şu kapının şeyini koyalım. Para falan. <laughs> Allah'tır. Şuraya koyayım şuraya. Bayağı güzel oldu. Evet evet arkadaşlar. Mükemmel oldu.
Allah.
Mükemmel. Mükemmel mükemmel. Allah bunu çok sevdim. Arkadaşlar şu güzelliğine bakın. Oh my god. Hepsini dağıtıp bakmak istiyorum. Arkadaşlar boya kalemleri. Böyle tahta kalemleri falan. İçlerini boşaltacağım arkadaşlar. Yere dökeceğim. Allah ne güzel şeyler varmış. Çok beğendim. Ama iç, içlerine koymam lazım çünkü hocam kızabilir. <laughs> Ana renkli kalem sandım. Ama arkadaşlar benim en sevdiğim renk pembe olduğu için pembeyi ilk önce elime aldım. Moru da seviyorum. Mor, morla pembeyi eşit severim ben.
Allah. Bunu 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 nereye koyalım arkadaşlar? Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Masanın üstüne koyduk. Tamam, bu da öyle aynı. Bakın aynı arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Bak bunu alınca böyle. Bunu da alınca böyle.
Ey, bırakın.
Heh. Şimdi arkadaşlar böyle bakın. İki, <laughs> iki şey de aldık.
Bırakın.
Şimdi arkadaşlar Allah dur lan. Açılma, kapan. Ama ben sana kapan diyorum. Heh, tamam. Arkadaşlar ben bunları bir yere döşerim, merak etmeyin. Şimdilik video olduğu için buraya koyuyorum. Sonra gelmiş böyle bir çanta. Muhteşem bir çanta. Bak ucunda dondurma da var. O dondurmadan bende de var arkadaşlar. O dondurma şeyi de bakın şurada. Pop yazıyor. Neyse. Bu da bizim okul çantamız. Okula giderken kullanacağız. Tamam, bunu da son kez buraya koyalım. Şimdilik arkadaşlar. Um, oh my god, buraya para doldurdum arkadaşlar. Bakın. Şimdi buraya para doldurdum arkadaşlar. Para para para. İş tabii. Arkadaşlar bize bir mektup gelmiş. Mektuba bakalım. Allah. Bizi çekilişe davet ediyorlar. Tamam gideriz tamam. Bu arada arkadaşlar yanımızdan bir kişi ayrıldı. Ee, okulda arkadaşlar bir kişi ayrıldı yanımızdan. O da benim en sevdiğim arkadaşımdı. O da benim en sevdiğim arkadaşımdı. Ee, onu çok seviyordum. Ama o benim yanımdan gitti. Ben şu mal yazdı da gıcık oldum ha. Sen de git ya artık şuradan. Bu poşeti niye aldıysan neyse. Al sen de bunu götür ya. Allah dur. Aşağı in. Arkadaşlar bir arkadaşım vardı. Benim de doğum günümde. Bu arada doğum günü şey, şeyimi çekmedim.
Bak.
Şimdi arkadaşlar yanımızdan Asel diye bir arkadaşımız ayrıldı. Okulda. Çok sevdiğim bir arkadaşımdı ama dokuz gün tatil sonra gelmedi. Ev, ev bir yerlere taşındılar. Onun da yeni bir okulu varmış. Oraya gitmesi lazımmış. Ondan sonra taşındılar işte arkadaşlar. Yani bu da çok e, üzücü bir haber arkadaşlar. Ama çekilişler de falan gelecek. Çekilişler de falan gelecek yani arkadaşlar. Hem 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 hep derslerde ama aman dur. Dersler bayağı çoğaldı ama onlar nasıl yapacağını bilmiyorum arkadaşlar. Onlar nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ba- öğretmen ona bayağı bir ders vermedi ama ona hatıra kalsın diye Asel bana bir hediye verdi doğum günümde. Ee, bir tane şey yapıştırıcı falan. E, yapıştırıcı neydi? Sticker'a güzel bir şey, güneşli bir şey verdi. Pulu pulu. Altına benziyor. Onu da verdi. Hatıra kalsın diye verdi arkadaşlar. Ondan sonra da e, e, ne olmuştu başka arkadaşlar? Okulda okuldakilerle unuttum. Bu arada arkadaşlar ben okuldaki okulda okul e, okulda e, bazen video çekemiyorum. <laughs> Okulda zaten çekemiyorum. E, işte vid- okulda geldikten sonra videomu çekiyorum yani. Ödevlerimi yapıyorum. Hala oku, o, okula da gidiyorum bazen e, dersimi de yapıyorum. Bakın arkadaşlar, ben annem bana bir şey söyledi. Ben, ben dokuz yaşıma gireceğim sandım. sekiz yaşındaydım ben. dokuz yaşıma gireceğim sandım. Meğersem tekrar sekiz olacakmışım. Anneme niye diye sordum. Kızım sen tam sekiz olmadın diye sordu arkadaşlar. E ben de şaşırdım. Ben de dokuz yaşıma giremeyeceğim diye üzülmedim. dokuz yaşıma gireceğim sandım. Arkadaşım dokuz yaşına girmiş, on yaşına girecekti. Ama ben niye dokuz olamıyorum? Gıcık oldum. Tam sekiz oldum yani şu an arkadaşlar. Boyumu da gösteririm videoda. Tamam, burada nereye koyalım? Şuraya. Allah düştü. Dur dur dur, çok iyi. Bak, happy birthday to you. Aa, şöyle niye açılmıyor arkadaşlar? Şunu açılmaması da şey. Ya açılmıyor bu. Gıcık oldum. Aa, dur dur. Ama yine de güzel. Paramızı nasıl içine koyacağız? Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Bir, bir gün arkadaşlar sizlerle birlikte bu şeyleri anlattım. Üzücü, üzücü olayları falan. E, hediye hediyelere baktık. Eğer Allah <laughs> eğer eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.